Aynı anda 3 kilo olacaktı da. Warrior ton attı. Bu kim? Kardeşim yemin ediyorum öyle bir şanslı zamana denk geldin ki. Hiçbir şey yok yani. Atak kırma süper. 7 glaive. Bir sen 10k mı al? Dur ben seni bir şöyle bir şey yapacağım. Birledim. Gel kardeşim. Kaç sen kaç kaç kaç. O da olur. Toğuna da gidebilirsin. Kilitlendik. Kilitlendik. Gir üçlü beşli vur. Gir dibime, gir dibime. Aslan be. Gel buraya gel gel. Dua et itemimiz yok yani. Artı bir artı şey artı 7 glaive'le oynuyoruz. Adama nefes aldırmam kardeşim, haberin olsun. Böyle bir body block yapalım kardeşimiz. Bir de kıralım. Ton atmadığın sürece kurtulamazsın diyecektim. Des mi attı? Bakayım bir. Evet des atmış. Uzak zehirlerle destekleyelim ve ölsün. Bak analiz. Analiz. Takip etmeseydim adamın ne yaptığını kesemeyecektim. Asas geliyor. VS atar mı acaba? Atıyor vallahi, helal olsun. Böyle görene kadar kardeşimizi 1200 atalım kendimizi. 60 silahları değiştirdikten sonra vuralım ki şurada yakalarız kardeşimizi. Vay arkadaş.
Neyse sana kısmetmiş. Pot basmadan deneyeceğim. Aynen kardeşim. Küçük öldüremiyor bizi. Sen mi öldüreceksin ya? Manyak herif. Ha, VS istiyor. 9 şardı var değil mi? Yakuza gördün mü Yakuza? Gel gel. Yakuza gördün mü? <laughs> Yakuza. Staff attı o da bana. Aha, birinin canını gördünüz mü? Magi oynatır bunu. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Şunu kesemeden git kaçacak ya. İçi içini yiyordur var ya. Diaz diye biri geliyor.